Tamamdır, alalım. Alışveriş.
Kendime yer aldım sen.
Aşkım. Annem. Dur o taraftan alacağım ben. Ne haber? Seni çok aradım ben.
Ben de zarzavat bekliyorum, zarzavat yok.
Tamam.
Aha, tamam git git. Ha? Ne yap, alışveriş yaptım.
Annem. Nasılsın hayatım?
İyi.
Kim? Ha, dur alacağım alacağım.
Aşkım seni arıyorum, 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 arıyorum. Oh. Cebini arıyorum, yok.
Ha, nereden aldın?
Kapıda oturdum da ne yapayım, baktım zarzavat gelmiyor.
Zerzevatçı. Anne şunun güzelliğine bak.
Niye? O.
Ne haber güzellik.
Hı.
Çok güzelsin sen ya.
Bir buçuk paket de kocamandır ama. Hı, iyi tamam.
Alışveriş yaptık.
Ben seni ararım müsait olduğum zaman. Bankaya girerim.
Şimdi beraber börek yapacağız seninle.
Ben ne bileyim birek.
Aa olmaz. Bak alışverişi yaptık.
Ya işte yapmana gerek yok.
Tamam mı?
En mantıklısı hiç uğraş.
Ben ne bileyim birek ya, birek bir.
Kıymalı börek yapacaksın.
Ha?
Kıymalı börek yapacaksın.
Ben ne anlayayım?
Anlarsın anlarsın.
Ben hiçbir şey demem.
Ya ben şöyle bir şey de var biliyor musun?
Hiç kendini oralara dönme. Aşko. Hiç dönme.
Sen o etiketleri çıkartmadan atarsam aşağı çıkartma.
Tamam mı? Hadi bunları içeri alalım alışverişlerimizi.
<laughs>
He? Anne şu mısırı diyor bak şu.
Hadi beni
Bak bu. Şu var ya haşlıyorsun ya. Haşlıyordun ya sen.
Ha.
Ondan almış gelinim.
Allah'ım kadın beni öldürecek geri ya.
Hadi gidelim.
Boş boşuna çıldırıyorsun Aysen ha.
Kapıyı kilitle, kapıyı kilitle.
Kız hiç burada tek başına oturdun da görmemiştim.
Zerzevat bekliyor. Sana ne?
<laughs> Zerzevat bekliyor.
Kafasını ne isterse onu yapar. Allah Allah. Kadını şey yapma. Sen ya.
<laughs>
Evet hepimiz sıkıştık bir dakika. Şöyle annemin süsler.
Kim? Sen mi sıkıştın? <laughs>
<laughs> Diye sen mi sıkış?
Hayır asansöre sıkıştık. Hadi gel.
Onu götüreceğim bugün.
Evet geldik biz.
Sen böyle tek başına sessiz otur. Ha. Hiç de karışmıyorum.
Hı.
Ben alışmışım tek başıma.
Ha, demek öyle. Sanki içeriden ses geliyor.
Daha da sana bir şey yok.
Daha da kuş istersin sen Nurişim.
Bu benim.
Bunlar ne yapacak?
Ayhan Bey musakka seviyor ya.
He?
Musakka.
Ha.
Şimdi biz sen ne alacaktın aşkım zerzevatçıdan?
Mısır'a bak kız, mısır da var.
E,
E tamam dedim ya sana mısır aldım. Al iki tane senin, iki benim. Tamam.
<laughs>
anne zerzevatçıdan ne alacaktın aşkım sen?
Fasulye masulye alacaktım, gelmedi.
Anam o fasulyen bitmiştir. Sen niye bu kadar sık fasulye yiyorsun ya?
Yazık. <laughs>
Gelmedi, ne yapayım?
E tamam boş ver.
Hı.
Burada. Anne domatesin var mıydı?
Nerede var? Ne salatam var ne?
Ne yapacağız domates?
Aa, domates aldık da salata ama ben ne bileyim senin domatesi de öylesine aldık yani.
Anne sen kirazlı erik istiyor musun?
He?
Kirazlı erik istiyor musun?
He, biraz açık ver.
Az az.
Tabağa koy.
Açık ver, açık.
Tamam. Hadi.
Tamam, biz şimdi başlıyoruz işlemlere. Şeker. Evet, biz şimdi biz
Aysu, bunu nereye koyayım? Poşet bir tane daha versene.
o seninki mi onlar?
Ha.
Dur bir dakika.
Annemin rulo şeyi vardı.
Var var. Şuraya bak istersen, bak burada. Heh. Biz şimdi
Hayır aşkım, rulo manav poşeti vardı.
bilmiyorum onu.
Hiç
Evet, bir türlü söyleyemedim. Kıymalı kol böreği yapacağız. Gelin istedi. Bugün izinli. Patates koyduk. Canı patates salatası da çekmiş. Patates salatası da yapacağız. Yeşilliğini burada hazırladı, yıkadı.
Al anneciğim al unutma.
Bugün dedi evdeyim Aysel, börek yapalım. Ben de tamam dedim. Anneme geldik. Önce soğanını kavuracağım. Sonra kıymasını katacağım.
Sana maydanoz da ayıklıyorum.
Karabiber, tuz katacağım. Ha, maydanoz şey koyacağız.
Maydanoz.
Doğru. Genelde maydanoz pek koymadığım için hatırlayamadım. Şimdi o maydanozları yıkayacak. Güzel. Nasılsınız Yaprak Hanım?
İyiyiz canım benim. Bugün dinlendim ya.
Düğünün yorgunluğu geçti mi?
Evet geçti ama çok güzel geçti vallahi.
Evet.
Şimdi her yerde oynuyorum.
<laughs> Biz düğünde gerçekten çok eğlendik, çok oynadık. Düğünün videosunu atamadım. Aslında videolarımız var çektiğimiz. Belki bilmiyorum, küçük bir şey böyle kesit atabilirim videoya ilaveten. Çünkü başka tanıdıklarımız da olduğu için hani onlar videoda göründüğü için. Yoksa halay videomuz var. Annemle çifte tellimiz var. Baya baya güzel çektik videolar. Çok da güzel geçti. Çok güzel bir düğündü. Çok eğlendik. Ertesi gün hepimiz dinlenmeye çekildik.
Tabii tabii.
Çünkü çok <laughs> yorulmuştuk.
Hepimiz çekildik.
Ayaklarımız ağrıyordu.
Ha.
<laughs> Ha, pardon, sen işe gitmiştin değil mi?
Ya evet.
Unuttum. Evet, Yaprak işe gitti, çalıştı. Valla ben evdeydim. Dışarıya çıkmadık, dinlendik. Öyle yani. Evet, kıymamızı da koyduk.
Maydanozumuz da hazır. Aşkım, sen meyve mi yiyorsun bebeğim?
Tamam.
Prensesim, sen meyve mi yiyorsun?
Değil, ben çünkü açtım ya yeni.
Hı?
Meyve mi yiyorsun?
Ya Allah aşkına ne olur bak kurban olayım güzel SKS yapın ne olur.
Afiyet olsun aşkıma. 7 tane yufkamız var. Süt, yumurta, yağ karışımı. Burada da kıyma karışımımız var. Şimdi başlayalım yapmaya. Taktın kulağına küpe mi taktın?
Yakından çek.
Ne?
Bakayım küpene. Ne renk?
Ha.
Bakayım. Ay. <laughs> Kiraz küpe. Çok güzel olmuş. Çok yakışmış aşkım.
Ha.
Canı sıkılınca da ağzına atar yersin. Evet. Şimdi şöyle kol böreğimizin yapılışının bir tanesini gösterelim. Sosluyoruz. Şöyle. Bizim ailenin genelinde bu börek çok seviliyor.
Ayağımda.
Herkes çok seviyor. Abimler de seviyor, benim çocuklar da seviyor ama böyle sadece kıymalısını onlar çok seviyor. İşte patatesli ya da peynirli değil. En çok kıymalısını seviyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu kata da yapıyoruz. Ama bu son kata yapmıyoruz. Buna kıymamızı koyacağız. Evet. Şöyle yayalım. Şöyle
Yani her yufkaya 250 gram kıyma gidiyor.
kenarlarını dolduruyorum. Evet şöyle. Yok, bu sefer az koydum. Evet, bu kadar. Şöyle göstereyim size. Bunu tepsiye koyuyoruz. Tepsimizdekini de gösterebilirsin istiyorsan yaprak.
Ondan sonra afiyetle çayla yiyoruz.
Evet, çay yapacağız. Ne yapıyorsun şekerim?
Kim? Dur kızım şimdi elimi keserim bak.
Dikkat et, dikkat.
Bu bıçak iyi mi kötü mü?
Bilmiyorum, ben onunla hiçbir şey yapmıyorum.
Çünkü onunla soğan doğradım ya.
Ha.
Annemin karpuzunu alıyorum ve yiyeceğim.
İyi, afiyet olsun.
Bir düğünde de onu giy.
Hangi düğünde?
Hangi düğünde giyeyim?
Gökmen'in.
Biraz önce söylediğim cümle vardı ya, o küçük yaşta evlenenlerin
Gökmen'in düğünde güzel giyineceğim.
Ha?
aslında mağdur olma olasılığı çok daha yüksek.
Daha güzel giyineceğim Gökmen'in düğününde.
Gökmen'inkinde abiye giyeceğiz.
Teyzemizin oğluyla, yeğeninizle
Ben uzun abiye giyeceğim.
Tuvalet giyeceğiz anne.
3 yıl boyunca dini nikahlı beraberlik yaşıyor.
Ha?
Duydun mu anne?
Bu
Ha?
Tuvalet giyeceğiz.
beraberlikten dünyaya gelmiş bir ortak çocukları var.
Öyle.
Biliyor musun tuvaleti?
Evet. Sonrasında kızınız Dilber Menteş, Uğur Menteş'ten
Yeni.
Abiye kıyafetler var ya böyle anne.
kaçan size küçük sorumsuz biri olduğu için.
Ha.
Evet. Bu yaşlarda insanlar ne kadar sorumluluk sahibi
Onlara tuvalet de deniliyor.
Ha.
olabilir ki?
Evet.
Sizinle beraber yaşarken
Sen ne giyeceksin?
Ben de siyah uzun abiye giyeceğim.
torununuz 3 yaşında mı? 1 yaşında. 1 yaşında. Torunu size bırakıp tekrar Uğurcan'ın yanına kaçıyor.
Yaprak da abiye giyecek. Sen ne giyeceksin?
Evet, Ankara'ya
Ben?
Ha.
Aynı elbiselerimi giyeceğim.
Ve çocuğunu yanına almıyor.
Aa, bakarız.
Ve kırmızı hırkayla mı geleceğim?
Yani babasının yanına giderken, çocuğun babasının yanına giderken, Uğurcan'ın yanına giderken çocuğu almıyor yanına.
Ben o gün yanında olsaydım, gelmiş olsaydım cumartesi günü ben sana kıyafet ayarlardım.
Almıyor. 5 ay boyunca çocuğu torunuza siz bakıyorsunuz.
Sen kendin giymiş gelmişsin. Bir de kırmızı hırkayı da giymiş.
Uğurcan ve Dilber tek başlarına yaşıyorlar.
<laughs>
Ta ki pardon.
Evet, çıktı. Şöyle bakın, çıtır çıtır. Böyle. Oy.
Ya bozma.
Çıtır çıtır oldu. Evet, yapacak olanlara afiyet olsun. Bizlere de olsun.
Bize afiyet olacak zaten çok kötü bir şekilde.
Evet, evet. Ha, Kurban Bayramı'ndan sonra
Babanın şeyi giriyor hayır.
Yaprak öyle düşünüyor. Diyor ki ben diyor dergahta diyor birlik lokmasına katılayım. Babamın diyor hayrını vereyim diyor. Birlik lokmasına katılacak. Öyle içinden gelmiş, içinden geçmiş söylüyordu. Bakalım yani. Biz de onu şu anda kendi aramızda onu konuşuyoruz.
Senesi geliyor ya.
Evet, babam darbe günü öldü. 15 Temmuz. Babam ne oluyor? Şehit mi oluyor? <laughs> Ay şaka şaka, şehit değil arkadaşlar. Sadece tesadüf 15 Temmuz'da vefat etti. Evet.
Vallahi öyle de yutuyor ki soğuk soğuk karpuzu. Ben zor yiyorum.
Anne boğazını üşütürsün. Ha?
Dişlerim takmamış.
Ha, onun için hissetmiyor.
Hissetmiyor.
Damak ya.
Boğazı
Bak bir ben yiyemiyorum mesela soğuk bir şey.
ben bile tuhaf oldum.
Onun rahatlığını yaşıyor. Düğünde güzel ama ben dedim ki halay çekemez annem. Biz şeyin Ali Haydar'ın eline girdik, güzelce halay çekti. Dedim unutmuştur diye düşündüm ama iyiydi.
Ben görmedim.
Sen orayı göremedin. Halay çekti çekti. Güzel de halay çektin anne.
İyi.
Sen çok beğendim.
Aha.
Bundan sonra seni düğünlerde halay çektireceğim. He?
Ben Gökmen'de çok oynayacağım.
Ha, Gökmen'de çok oynayacaksın. Tamam. Beraber halay çekeriz.
Yok, ben tek başıma.
Tek başına mı halay çekeceksin?
Halay tek başına çekilmez ki.
Sen o kına şeyde düğünde aldığın mendilleri ne yaptın?
He?
Halay mendillerini ne yaptın?
Mendilleri almadım ki.
He, bıraktın mı? Zaten senin alman hoş değildi. Çünkü onlar halay çekenler için.
Hı.
İki, almadım diyor.
Bence aldın.
Aldı demek ki, sonra bıraktın mı?
Almadım, adam bıraktım.
Sonra bırakmış.
E sen dedin arabada aldım.
Hı?
Arabada dedin aldım.
<laughs> Bırakmış sonra. Zaten ne yapacak ki annem halay mendillerini?
Evde kendine alay çekecek.
Ha. Bende var o halay mendillerinden.
Hı?
Bende var halay mendili.
Ha.
Ama başka bir düğünden kalma. Bu düğünden değil. Ne?
Daha hadi gidin diyor, yeter.
Bu da istiyor hemen gitsinler, evet.
Ha?
Anne,
He.
Ne Ayhan?
biz gidiyoruz.
Diyor ki hemen gitsinler.
Ha?
He?
Biz gidiyoruz.
Tabii tek başına kalmaya alışmış.
Niye geliyorsun?
Bizi kovuyorsun sen hepimizi. Hadi gidin evinize diyorsun.
Ne kovuyorum, otur yani.
Ama az önce dedin ki hadi tamam evinize gidin.
Dedi kendi evlerine rahat ediyorsunuz.
<laughs> Kendine iyi bak, olur mu aşkım?
Ha, gel öpeyim.
Hadi öp.
Hiç de kalkmıyor. Istifini de bozmuyor.
Yok, artık kalkmıyor yerinden. Artık evlerimize gidiyoruz.
Hadi gel öpeyim. Karpuz göndereyim sana yine. Ha?
Hadi gel gel.
Alnından da.
Sana karpuz göndereyim mi?
Ha.
Benim şeyim mi ıslak? Hani orası mı ıslaktı kız?
Belki şeydir. Elim ıslak diyor oraya öptüm ya.
Ha.
Aşkım kendine iyi bak, görüşene kadar.
Ayhan Bey kalkmıyor musunuz?
Hadi.